Merhabalar, ilk TikTok videoma hoş geldiniz.
Hello.
Videonun konusu A N, tekil isimlerden önce gelir ve bir anlamına gelir.
Hocam önemli.
Bir
Sadece tekil ve sayılabilen isimlerden önce kullanılır. Mesela a water diyemeyiz çünkü su sayılamaz.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Ama a bottle of water yani bir şişe su diyebiliriz.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Kelime sessiz harfle başlıyorsa a, sesli harfle başlıyorsa an kullanılır. Mesela bir kedi demek istiyorsam a cat yani bir kedi diyebilirim. Ama bir portakal demek istiyorsam an orange kullanmam gerekiyor. Çünkü orange kelimesi O harfiyle başlıyor. Ayrıca önemli bir nokta, önemli olan e, kelimenin yazılışındaki ilk harfi değil, okunuşundaki ilk harfi.
Allah Allah.
Mesela a university derken aslında university kelimesi U harfiyle başlıyor ama university olarak okuyorum, yani Y harfiyle başlıyor. E kullanmam gerekiyor. Tam tersi bir saat demek istersem an hour kelimesi de hour e, aslında H harfiyle başlıyorken e, okunuşu hour olarak olduğu için başına an eklemem gerekiyor. Video bu kadar, görüşürüz.
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
I O P M Fortnite.